Biz Kayseri'den genel başkanımızı gönderiyoruz. Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun, Mahmut Arıkan'ın A takımında Kayserili bir ismin yer almayacağını söyledi. Altun, zaten Gençlik Kolları Genel Başkanımız Kayserili. Ayrıca idare bölümünde de birçok Kayserili isim var. Dolayısıyla bu dönem A takımında Kayserili bir ismin yer almayacağını tahmin ediyorum. Yine de inisiyatif Genel Başkanımız Mahmut Arıkan'ın dedi. Devam edelim efendim Talas Millet Bahçesi'ne Dağ Kızağı Parkuru başlığıyla. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Millet Bahçesi'ne yapılması planlanan Dağ Kızağı Parkuru projesiyle ilgili Ankara'da incelemelerde bulundu. Yalçın, Talas Millet Bahçesi'nde hayata geçirmeyi planladığımız Dağ Kızağı Parkuru için Ankara Keçiören'de incelemelerde bulunduk ifadelerini kullandı. Ve bir diğer başlık, MHP'li Ersoy, ülkemizi enerji sektöründe lider bir konuma taşıyacağız başlığıyla. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşmasında MHP olarak enerji politikamızın temel amacı yenilikçi enerji teknolojileriyle ülkemizi enerji sektöründe lider bir konuma taşımaktır dedi. AK Parti ailesinin acı günü bir diğer başlık. AK Parti Kocasinan Kadın Kolları Teşkilat Başkanı Zülal Küçük vefat etti. 48 yaşında hayata veda eden Küçük, Hulusi Akar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Erkilet Bülbül Pınarı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ve bir diğer başlık efendim, CHP'liler Belsin'de dert dinledi. Cumhuriyet Halk Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Turan Arık ve ekibi mahalle toplantılarının birini daha Belsin'de gerçekleştirdi. Yoğun bir katılımın olduğu toplantıda CHP'liler halkın derdini ve sorunlarını dinledi. İlçe Başkanı Turan Arık, Melikgazi'de sıkmadık el, girmedik ev bırakmayacağız. Melikgazi güzel olacak dedi. Devam edelim efendim diğer başlıklarla. MHP il yönetimi İncesu'ya çıkarma yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın ilçe başkanlarına yönelik ziyaretlerini sürdürüyor. Kalın ve yönetimi geçtiğimiz günde İncesu ilçesine çıkarma yaptı. Kalın burada ilçe başkanlığını Seçkin Kızılışık'tan ilçe başkanı Seçkin Kızılışık'tan bilgiler aldı. STK temsilcileri ve mahalle muhtarlarının sorunlarını dinledi.
Başkan Büyükkılıç'tan çığır açan yatırım, 16 ilçeyi de doğalgaz hizmetiyle buluşturmanın gururunu ve heyecanını yaşadı denilmiş efendim. Bildiğiniz üzere Pınarbaşı ve Sarız'da da doğalgazın verilmesinin ardından 16 ilçede henüz doğalgaz gitmeyen mahalleler olsa da ilçelere doğalgaz ulaşmış durumda. Konuyla ilgili dilerseniz 3 numaralı haberden detayları izleyelim.
Grafiği için.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin de hissedarı olan ve 2003 yılından bu yana çalışmalarına devam eden Kayseri Gaz, Kayseri Merkez dahil 16 ilçede 700 bin aboneye doğalgaz hizmeti sunarken Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın özverili gayretleriyle tüm ilçelerde doğalgazla buluştu.
Pınarbaşı ilçemize doğalgaz hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Büyükkılıç'ın yoğun gayretleriyle yapılan çalışmaların ardından son iki ilçe olan Sarız ve Pınarbaşı ilçelerine de doğalgaz hizmeti kazandırıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç konuyla ilgili yaptığı açıklamada verdiğimiz sözü tuttuk. Halkı sevmek halka hizmetle olur. Doğalgazın sıcaklığı artık sadece ocakları değil gönülleri de ısıtacak. Pınarbaşılı ve Sarızlı hemşehrilerimize verdiğimiz sözü tutup doğalgaz ateşini yakmanın gururunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşadık. Ayrıca Kayseri Gaz'ın 700 bininci abonesi Hasan Yanık'a ücretsiz bir yıllık doğalgaz kullanım hediyesi de takdim ettik dedi. Tüm ilçelerin doğalgaza kavuşmasını sağladıklarını belirten Büyükkılıç, doğalgaz gelmeyen mahalleler için de çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy'un da ilçelerin doğalgaza kavuşması ile ilgili söyleyecekleri vardı efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı konuyu. Dilerseniz 4 numaralı haberden de Bayar Özsoy'un açıklamalarını dinleyelim.
Kayserimizde her hafta yeni yapılan çok güzel, güzel hizmetlere şahit oluyoruz.
AK Parti Kayseri Milletvekili Bayar Özsoy, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklamalarda bulundu. Milletvekili Özsoy, Pınarbaşı'nın ve Sarız'ın doğalgaza kavuştuğunu belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Dün Pınarbaşı ve Sarız ilçelerimizde doğalgaza kavuştu. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız, SOCAR Enerji yetkilileri ve vatandaşlarımızın yoğun katılımı ile ilk gaz verme törenini gerçekleştirdik. Her iki ilçemizde toplam 142 kilometre hat döşenerek 250 milyon TL yatırım yapılmıştır. Böylece Kayserimizin 16 ilçesi de doğalgaza kavuşmuş oldu. Ben buradan bu hizmetin ilçelerimize gelmesinde emeği olan öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımıza, SOCAR Enerji yetkililerine, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Memduh Büyükkılıç'a ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Doğalgazın Pınarbaşı ve Sarızlı hemşerilerime hayırlı olmasını diliyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Devam edelim efendim bu açıklamanın ardından. Kayseri Anadolu Haber bir diğer gazetemiz ve manşet, kırmızı alarm. Kayseri'de kırmızı et fiyatlarındaki artış hem tüketicinin hem de kasapların zorlu bir sürece girmesine neden oldu. Kasaplar satışların durma noktasına geldiğini, müşteri kaybının %60'lara ulaştığını belirtiyor. Bir diğer başlıksa Kayseri'de Öğretmenler Günü telaşı. 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne sayılı günler kala Kayseri'de hediye ve çiçek alışverişi hız kazandı. Bugünü kutlamak isteyenler hem anlamlı hem de bütçelerine uygun hediyeler arayışına girdi. Bu ATM'lerden para çekmeyin. Son zamanlarda ATM'lerde yaşanan bazı güvenlik sorunları banka müşterilerinin para kaybetmesine neden oluyor. Bu kapsamda bankalardan müşterilerine acil uyarı geldi. Sakın buralardan para çekmeyin. Bir diğer başlıksa esnaf ve vatandaş arasında kestane çatışması. Kış aylarının lezzeti kestane yemenin zamanı geldi ancak kestanenin kilogram fiyatı cep yakıyor. Vatandaşlar kestane fiyatlarını yüksek bulurken Kayserili esnaflar fiyatların uygun, satışların yüksek olduğunu belirtiyor. OSB yönetimi sanayicilerin taleplerini bakanlığa iletti denilmiş efendim. Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Yalçın ve ekibi Ankara'ya çıkarma yaptı. Sanayicilerin sorunlarını Bakan Yardımcısı İnan'a iletti. Detayları dilerseniz 5 numaralı haberimizden izleyelim. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan'ı makamında ziyaret etti. Görüşmede OSB uygulama yönetmeliğine ilişkin sanayicilerden gelen talepler ve yönetmelikte yapılan değişikliklerin yol açabileceği olumsuzlukların giderilmesi konuları Bakan Yardımcısı İnan'a aktarıldı. Bakanlık bürokratlarının da eşlik ettiği görüşmede ayrıca kiracı olan sanayicilerin arsa taleplerinin karşılanması amacıyla Kayseri OSB'nin genişleme alanına kavuşması noktasında görüş alışverişinde bulunuldu. Bakanlık ziyaretine ilişkin açıklamada bulunan Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, geçtiğimiz günlerde OSB uygulama yönetmeliği değişikliği konulu bilgilendirme toplantısı düzenlediklerini ve sanayicilerden aldıkları geri dönüşler sonrasında Ankara'da girişimlerde bulunmaya karar verdiklerini belirtti.
Başkan Yalçın ayrıca açıklamasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yapılan değişikliklerle yürürlüğe giren uygulama yönetmeliği önemli yükümlülükleri beraberinde getirmektedir. Bu konuda sanayicilerimizin talepleri bize ulaşmıştır. Süre uzatımı başta olmak üzere çeşitli maddelerde değişikliğe gidilmesi konusunda sanayicilerimiz beklenti içine girmiştir cümlelerini kurdu. Bir diğer başlıktaysa efendim Kocasinan'da ilaçlama çalışmaları. Kocasinan Belediyesi yıl boyu sürdürdüğü ilaçlama çalışmalarını sonbahar mevsiminde de gece gündüz demeden devam ettiriyor denilmiş. Detaylara haberimizden bakalım. Kocasinan Belediyesi yıl boyu sürdürdüğü ilaçlama çalışmalarına sonbahar mevsiminde de gece gündüz demeden devam ediyor. Halk sağlığını ön planda tutan bir anlayıştan hareketle "Sağlığınız bizim için önemli" sloganıyla bu alanda projeler ve yatırımlar yaptıklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar, insansız hava aracıyla ilaçlama yaparak hem zamandan hem maliyetten hem de işçilikten tasarruf sağladıklarına dikkat çekti.
Hizmetlerimiz, Park Bahçe Müdürlüğümüz teknolojinin her imkanlarından istifade ediyoruz. Her alanda teknolojik yeniliklere ayak uyduruyoruz. Bir diğer taraftan da veteriner hizmetlerimiz ve park bahçe ekibimiz ilaçlama faaliyetlerimizi arkamda görmüş olduğunuz dronlarla ilaçlamaya başlayacak. Çok fonksiyonel bir alet, her alanda kullanacağız ama ilk başladığımız şu anda güncel bir ihtiyacımız olduğu için ilaçlama faaliyetlerinde kullanacağız. Veteriner hizmetleri sivrisinek ilaçlamasında, park bahçelerde ağaçların, bitkilerin ilaçlanmasında drone'u kullanmış olacaklar.
Öte yandan çevreci bir Kocasinan için tüm imkanlarını seferber eden Kocasinan Belediyesi ULV ilaçlama sistemiyle gece gündüz demeden ilaçlama çalışmaları yürüterek ilçe sakinlerine daha sağlıklı bir çevre sunuyor. Ve bir diğer başlık efendim, turşu bidonundan uyuşturucu çıktı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalarda 542 gram uyuşturucu madde ele geçirilirken 2 kişi gözaltına alındı. Gençler istedi, Palancıoğlu yaptı. Mahallelerdeki ihtiyaçları yerinde karşılayarak 5 yıl içerisinde ilçeye 15 adet akıl küpü kütüphanesi kazandıran Başkan Mustafa Palancıoğlu, İl Demgesi Fatih Mahallesi'ne yaptıkları ikinci kütüphanede inceleme yaptı. Başkanın konuşmalarını ekranlarınıza getirelim.
Hizmette olan akıl küpü kütüphanelerinin gençlerin uğrak yeri haline gelmiş olduğundan çok memnun olduklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi olarak önce eğitim diyor, eğitime ve gençlere yatırımı her zaman en ön planda tutuyoruz diyerek şunları söyledi.
Akıl küpü kütüphanelerini yapmaya devam ediyoruz. Melikgazi Belediyesi olarak önceliğimiz gençler. Gençlerin en iyi şekilde hayata hazırlanması bizim için son derece önemli. Bu nedenle İldem'de birincisini yapmış olduğumuz kütüphane çok yoğun talep olduğundan, dolu olduğundan dolayı şimdi hemen İldem'in merkezine, alışveriş merkezinin yakınına çok yoğun bir alana güzel bir kütüphaneyi daha kazandırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki katlı çok güzel bir alan. Gençlerle birlikte inşallah burası daha da şenlenecek. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Sabah postasına Gazete Kayseri ile devam edelim efendim. Hangi istatistik denilmiş sürmanşette? Bellona Kayseri Spor'un cumartesi günü evinde konuk etmeye hazırlandığı Fenerbahçe deplasmanda hiç kaybetmedi. Kayseri Spor'un da evinde hiç kazanamaması karşılaşmayı istatistik açısından ilginç bir hale getirdi denilmiş. Sözümüzü tuttuk denilmiş efendim manşetteki başlıkta. Kayseri'nin 16 ilçesinin de doğalgaza kavuştuğuna dikkat çeken Başkan Memduh Büyükkılıç, halkı sevmenin yolu halka hizmetten geçer, konuşmak yerine çalışmalıyız dedi. Ersoy, amaç ülkemizi lider konuma taşımak bir diğer başlık. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşmasında MHP olarak enerji politikamızın temel amacı yenilikçi enerji teknolojileriyle ülkemizi enerji sektöründe lider bir konuma taşımaktır dedi. Diğer haberlere göz atalım efendim. Yer vermediğimiz Gençler istedi, Başkan Palancıoğlu yaptı. Sanayicilerin taleplerini bakanlığa iletti ve gece gündüz ilaçlamaya devam haberlerinin hepsini de önceki gazetelerde aktardık, ekranlarınıza getirdik. Kısa bir ara verelim, hemen ardından yaygın medya ile devam edelim. ETV Kayseri ekranlarında Sabah Postası yaygın medya ile devam ediyor efendim. Ülke ve dünya gündemine göz atacağız. Tarihler 20 Kasım Çarşambayı gösterirken. Sözcü gazetesiyle başlıyoruz. Teğmenleri ihraç için icat edilen suçlamanın altı boş, disiplinsiz dedikleri teğmen disiplinden 5 yıl tam puan almış. Ebru Eroğlu'nu hedef gösterenler onun genç yaşında gösterdiği başarıya düşman, Kara Harp okulunu bakın nasıl birinci bitirdi denilmiş.
5 yıl boyunca okulun en disiplinli öğrencisi oldu. Sadece akademik ve askeri eğitimde değil, spor, atış ve tatbikatlarda da birinci oldu. Isparta Eğirdir'de komando, Kayseri Zincidere'de paraşütle atlama eğitimi aldı. Tarih, uluslararası ilişkiler ve mühendislik okudu. Koşarak hedef bulma şampiyonu, keskin nişancı, kayakçı ve dalgıç. Resim yapıyor, satrançta yenilmiyor. Zeybek de oynuyor, horon da çekiyor, İngilizce biliyor, Yunanca anlıyor denilmiş ve ihraç edilmiş efendim. Hürriyet gazetesi, dikkat sahte dolar var. Uzmanlara göre 1-1,5 aydır piyasada çok sayıda sahte 50 ve 100 dolarlık banknotlara rastlanıyor. Sahte dolarlar gerçeğine o kadar benziyor ki bankaların para sayma makinaları ve mor ışık bile tespit edemiyor denilmiş efendim. Milliyet gazetesi, eller kırmızı düğmede başlığıyla ABD'nin izninin ardından Ukrayna füzelerini ilk kez Rus topraklarına yönelik kullandı. Rusya nükleer doktrinini değiştirerek Washington ve Kiev'e gözdağı verdi denilmiş. Akşam gazetesi. BM Güvenlik Konseyi iflas etti. Zulme sessiz kalanları tarih affetmeyecek. Başkan Erdoğan Brezilya'daki G20 zirvesinde tüm dünyaya net mesajlar verdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 193 ülkenin hak hukuk kaygılarını gözetmek yerine sadece 5 daimi ülkeye hizmet eden elitist yapıya dönüşmüştür. Başta Güvenlik Konseyi olmak üzere uluslararası kuruluşlar iflas ediyor. İsrail'in dozu giderek artan vahşetine sessiz kalanları tarih affetmeyecek. Ve Cumhuriyet Gazetesi, o olmasaydı ezan da yoktu. CHP lideri Özel'den Bakan Tekin ve teğmenlere soruşturmaya tepki. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP lideri Özgür Özel, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e Mustafa Kemal olmasaydı bugün o camilerde ezan okunmuyordu dedi. Özgür Özel, Tekin'e yönelik bakanlığı döneminde öğrencileri okulda aç bırakan, eğitimi tarikatlara yönettiren bir bakan eleştirisi yaptı. Özel, Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan teğmenlere ihraç istenmesine ilişkin iktidara ihraç yolu felaket mesajı yolladı. Cübbeli ve sarıklı amiralin ikramiye ile emekli edilmesini ve balyoz kumpasını anımsatan CHP lideri Özel, atarlarsa iktidarımızda teğmenleri geri alırız dedi. Teğmenler soruşturmasında disipline sevk edilen asker sayısı 5'i teğmen 3'ü komutan olmak üzere 8'e yükseldi. CHP'li Yankı Bağcıoğlu, Ankara, İstanbul ve İzmir'de Cuma günü emekli askerler ve yurttaşlar olarak buluşma düzenleneceğini açıkladı.
Geçelim efendim Korkusuz gazetesine. Asgari ücret gelmeden zam yağmuru başladı. Yılbaşında yapılacak asgari ücret zammı şimdiden pahalılık olarak bize döndü. Milyonların gözü kulağı asgari ücret zammında, ancak henüz yeni ücret belirlenmeden fırsatçılar tüm mal ve hizmetlere zam yapmaya başladı. Bu ay iğneden ipliğe her ürüne %10 zam geldi. Önümüzdeki ayda %10 zam gelmesiyle asgari ücret cebe girmeden %20 erimiş olacak. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, asgari ücreti erken konuşmaya başladığınız zaman ev sahibi de markette zam yapmaya başlıyor dedi. Geçen yıl bu zamanlar efendim yine asgari ücretle ilgili konuşmalar yapılmaya başlanmışken aynı şey söyleniyordu. Ne olur asgari ücret konusunu, bunu konuşmayı vatandaşta, gazetecilerde, herkeste erken konuşmaya başlamayın. Eğer ki Eylül ayından konuşmaya başlarsak Eylül ayından Aralık ayına, Ocak ayına kadar zamlar peşi sıra geliyor. Bu civarlar Kasım ayı sonları gibi konuşmaya başlarsak da akıllarına düşürmüş oluyoruz herhalde ev sahiplerinin ya da tezgah sahiplerinin. Maalesef ki ne kadar erken konuşmaya başlarsak, ben bu görüşe katılanlardanım. Bence şöyle aralığın ortasını geçene kadar gündeme getirmezsek zamlar konusunda da biraz uyanıklık yapmış olacağız Kayseri tabiriyle. Türkiye Gazetesi ile devam edelim efendim. Biden'ın füzesine nükleer rest. Ukrayna Biden'ın onayından bir gün sonra balistik füzelerle Rusya'yı vurdu. Moskova nükleer silahlarımız hazır restini çekti. Ve Türk Gün Gazetesi, fitnebazlara net mesaj. MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı Türkiye Cumhuriyeti'dir başlığıyla. MHP lideri Devlet Bahçeli, mevzu bahis vatan, bayrak, millet ve devleti ebed müddetse Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile şahsım arasında hiçbir ayrılığın ve ayrışmanın söz konusu dahi olmayacağını mühürlü kalplere, duymayan kulaklara, görmeyen gözlere hatırlatmak dava ve vicdan görevimdir dedi. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyoruz. Programımızın sonuna geldik. Saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde öncelikli olarak şehrimizin, Kayseri'nin gündemiyle yayınımıza başladık. Şehrimizde neler olup bitti? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı? Sizlere aktardık. Hemen ardından da yaygın medyayla ülke ve dünya gündemini aktardık. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.